Gelmeden müdahaleyi yaptı.
Merhaba arkadaşlar.
Şansını yakaladı.
Bugün sizinle beraber Soccer Champs kariyeri yapıyoruz.
Şimdi sol kanatta buluşuyor Hakan Salih.
Yeni kariyer açıyoruz.
Çizgiye bıraktı. İleri gönderilen top Orhan. Ceza alanı ön tarafına geldi.
Profesyonel açıyoruz tabii ki de. Milli takımlardan başlıyoruz. İlk önce Avrupa'dan. İrlanda Cumhuriyeti'nde devam edeceğim.
Ortası. Abdurrahman'dan orta. Süper oyuncular uzaklaştırdı. Spinarçe. İleri gönderilen top Mican.
Hmm, bakıyoruz. Düşük overall oyuncuları değiştireceğim hemen. yetmiş ikilik var en fazla. Biraz uzun sürebilir arkadaşlar. altmış yedilik.
Serbest
Bir tane daha son değişiklik.
Aktaramadı.
Tamamdır.
Faruk koştu. Müdahalesi yeterli olmadı.
Şimdi Galler maçı hazırlık maçlarını atlıyoruz.
Mücadele.
iki sıfır yenildik Galler'e. Hazırlık maçları bunlar. Gürcistan'la golsüz beraberlik.
Şimdi ona doğru pas.
Hemen şuradan bakıyorum.
İleri gönderdi.
Moldova, Andorra, Lüksemburg, Macaristan, Almanya var grubunda. Maçı atladım, ilk maç atlanıyor. bir sıfır yendik.
Arda topla buluştu.
Almanya ile maç. Oynayacağım bu maçı. Atlamayacağım. Gol şansı Almanya'da. Gol yedik.
Mustafa
Üstüne direkten vurdu. Devamında ben attı. Kadroya bakacağım.
Görkem ona çevirdi, oyun devam.
Şöyle bir değişiklik yapacağım. Pardon, yanlış değişiklik yaptım. Sol koyacağım. Bak birlik. Tamam. Kadromuz hazır. Tekrardan. Sefer bizde sakatlık geçiriyoruz. Hemen o orta saymış. Seni koyacağım. Öyle. Çok geliyor.
Geçtiğimiz mücadele önce bunu Sahada üç bir, deplasmanda beş iki.
iki bir oldu maç.
İkinci
İlk golümüzü attık. Şans Almanya'da. Almanya direkten dönen şut aldı. İlk yarı bitti. İkinci yarıdayız.
bir
Hayır, hayır. üç bir. Gol şansı bizde. Atarsak çok iyi olur. üç iki. Olur. Tekrar Almanya'da. Yine gol yemedik. Ve maç bitti. üç bir yenildik. Üçüncüyüz. Andorra'yı bir sıfır yendik.
Vuruş
bir sıfır yenildik. Maçları atlıyorum arkadaşlar. Maçı at atlamadan çok uzun sürüyor. O yüzden mesela bir maç iki dakika, üç dakika falan sürüyor. O yüzden zor oluyor. Moldova'yı yenersek iyi olur. üç iki yendik. Ben kadromuzu hazırlamıyorsun dediğinize bakmayın. Burada bakın şurada beyaz bir şey var. Ama aslında kadroyu kendi en iyi haliyle hazırlıyor. üç sıfır yenildik Almanya'ya. üç sıfır yendik Andorra'yı. Macaristan'da bir sıfır. bir sıfır yenildik. Üçüncüyüz gruplarda. sıfır sıfır bitti, hala üçüncülükteyiz. Uluslar Ligi B, B grubundayız. Slovenya bir sıfır. bir bir bitti maç. Slovenya maçı.
Leverkusen'ı mağlup etti ve otuz altı
İkinci maç üç bir yaptı. Toplamda iki sıfır, yani toplam skor üç bir.
Bayern Münih'te nefesleri kesen bir maç oynadılar. doksan dakikası bir bir bitti maçın, doksan artı dörtte
Dünya Kupası'na katılamadık.
sonrasında üstünlük sağladılar Bayern Münih'e ve Trabzonspor'un rakibi oldular.
Şampiyonlar Ligi'nin Real Madrid.
Trabzonspor şayet yarı finale
Uluslararası Kupayı da Real Madrid.
Salzburg Olympiakos maçının galibiyle karşılaşacak.
Fransa kazandı.
Final maçları İsviçre'nin
Onda Bayern Münih. Ve ilk sezonu bitirdik. Video bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci bölümde e, iyi bir takıma gideceğiz. Şimdi bir takım seçeceğiz. Takımı seçtikten sonra videoyu bitireceğim.
sonuç ne olur?
Oyuncu ödüllerine bakıyoruz. Lewandowski almış. Courtois almış. Mbappe almış.
Taraftarımızın da büyük desteğiyle genç oyuncularımız
Aarhus'a gideceğiz.
gösterdiler.
Yönetime geçtik. Arkadaşlar beni dinlediğiniz, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, bu birinci bölümdü. İkinci bölüm daha iyi olacak. Bu takımda ilerlemeye çalışacağız. İkinci bölümde görüşürüz.